Alt tarafı karışları da göster.
Buradan buğdayı veriyorsun.
Evet, alttan.
Ardından bunu çekmek istiyor hastanesinde.
Karışları da göster. Motor da var. Motoru göstereceğim mi?
Ayrılma geçiyor.
He.
Evet, eziyor, daha sonra un alıyor. Buradan çıkıp un alıyor. Bunun kepeğini değirmen sayesinde.
Bu
Önceden un yapılıyordu burada.
Evet. Anlıyorum.
bu enerji, elektrik enerjisiyle çalışan
Bundan geçti ilk önce
Evet, değirmen.
değirmen.
Evet.
Geç, gel şöyle.
Elektrik benim.
Bu senin mi? Şu an bulunduğumuz yeri anlatır mısın? Hangi köydeyiz, sen kimsin?
Şu an bulunduğumuz Geyve ilçesinin Yaylak Mahallesi'ndeyiz.
kazan vardı. Oradan buraya gidiyordu. Burada kırılıyordu.
Sizin mi bu değirmen?
Bizim.
Oraya gidiyordu.
Bize kendinizi tanıtın.
Ayrı gidiyordu.
Naci Yiğit.
Naci.
Un ayrı gidiyordu.
Bu siz mi yaptınız, babadan falan mı kaldı bu?
Dededen kalma.
Dededen kalmadı. Su değirmenini elektrik değirmenine mi çevirdiniz siz?
Daha önceden mazotluydu. Ee, bu köye yetmiş dört yetmiş beşte elektrik geldi.
Ama şeye esmer un oluyor. Burada şimdi daha önceden e, kendi hiçbir katkı maddesiz oluyor.
Ondan itibariyle yetmiş yedi yetmiş sekizde elektriğe döndü.
Şu an yine katkı maddesiz ama şu an ineklere,
Hmm.
Yani bu ikinci binası.
buğdaylara, ineklere E sen buradan ekmek yapamaz mısın?
Birinci binası köyün üstündeydi.
Ya yaparsın canım, istesen yaparsın.
Şu bina olmuşu buraya yolun kenarına indirmemiz.
Olur tabii canım. Olur, daha evet. Faydalı.
Peki, peki e, buraya sadece bu köyden mi geliyorlar?
Esmer beyazdan faydalı.
Civar köylerden de gelen var mı?
Ha şimdi civar köyü herkesin evlerinde yer elektrikli kırma makinesi var zaten. Yani çok seyrek. Olmadığı zaman
Peki üretimi nedir? Yani saat değil mi bir pazarlık yapıyorsunuz?
tonu seksen lira.
Tonu seksen lira.
Evet.
Bir tonu ne kadar sürede öğütüyor?
Bir tonu ne kadar? Bir buçuk saatte.
Bir buçuk saatte. Buğday, arpa, mısır, yulaf hepsini kırıyorsunuz.
Arpa ne gelirse ne. Bu da koçanlı mısır kırma değirmeni. Koçan bu hale geliyor.
Mısır koçanını mısırıyla beraber mi?
Evet. Böyle bu şekilde, şu şekilde buraya atırdığım zaman bu şekilde çıkıyor ağacına.
Peki o ne işe yarıyor?
Dalından kopardığımız bu.
Şu, şu
Aynı işte bir taşa kendi yemimizi, arpayı, buğdayı karıştırıyoruz. Bunu da karıştırıyoruz.
hayvan yemi olarak kullanılıyor.
Evet, kendi ihtiyacımızda.
Kendinize kullanıyorsunuz.
Evet. Ha şimdi bunu kendimiz olduğu için ben buna tuz atıyorum. Palet besiyimi atıyorum. Kendi yemim olduğu için.
Evet.
E, kendi adam görüyorsun hep satın almaya.
Evet.
Yani şöyle bir mahsul yok.
Biraz ucuza mal etmek için kendi ürününü değerlendiriyorsun.
Abi. Heh. Biz sadece kendime ben elektrik parası veriyorum. Başka bir hayvanıma bakıyorum.
Peki bunun bakımı, onarımı siz mi yapıyorsunuz?
Var. Her sene, senede bir kendim yaparım.
Kendi elinizden geliyor.
Kendim geliyor. Senede bir defa olur.
Kaç yaşında şu gördüğümüz görüntü?
Bilemeyeceğim ama tahminen altmış.
altmış yaşında vardır diye.
altmış yoktur da elli rahat vardır.
Peki, zekanıza hayran olduk. Ne güzel, kendi işinizi görmüşsünüz.
Biz hayvancılıkla uğraşıyoruz. Hayvan yemimizi kendimiz büyütüyoruz. Bazen arpa alıyoruz. Yani zahirecilerden. Bazen buğdayı götürüyoruz, arpa getiriyoruz. Karıştırıyoruz. Öyle o şekilde büyütüyoruz onları yani. Bizim
Peki, size teşekkür ederiz.
biz de teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Geldiğiniz için bize teşekkür ederiz.
Yani elli danam olsa zengin miyim?
Hocam.
Pardon, özür dilerim. elli tane danam olsa ben zengin miyim?
Madem sen video alacaksın, çaydanlığı da al madem.